Şimdi size daha önce de anlattığım bir olayı anlatacağım. Ferhat diye bir adam var, tamam mı? Eşi ölmüş işte. Sonra bir çocuğu var. Çocuğu sürekli her gece korku hikayesi istiyor. Sürekli çocuğuna korku hikayeleri anlatıyor. Ama çocuk artık o kadar çok dinlemiş ki artık diyor ben korkmuyorum bunlardan. Bana en korkacağım hikayeyi anlat diyor. Ferhat da diyor ki tamam anlatacağım ama sen anlat dedim. Bak sonra ağlamak zırlamak yok. Tamam diyor çocuk. Ferhat anlatmaya başlıyor. Bir tane çocuk varmış işte böyle o mobil oyunlarda falan geziniyormuş. Oralarda arkadaşlık falan ediniyormuş. Ailesi bunu uyarıyormuş. Diyormuş ki bak sakın yabancılarla konuşma, mesajlaşma. Adresini isterler verme, sakın yapma, buluşma. Ama günün birinde oyunlardan biriyle tanışmış. Onunla sohbet etmeye başlamış. Sohbeti çok sarıyormuş. Buluşmak istiyormuş çocuk ama bu bir türlü yok. Annem babam izin vermiyor vesaire diyormuş. Sonra bu oyun oynayan çocuğun doğum günü yaklaşıyormuş işte. Bunu konuştuğu arkadaşına söylemiş. Arkadaşı da demiş ki madem buluşmuyoruz bana adresini ver, ben sana çok güzel bir hediye yollayacağım demiş. Çocuk da ilk bir yok ama annem kızar babam kızar dese de sevdiği bir oyunu göndereceğini duyunca hemen tamam demiş, adresini vermiş. Sonra çocuğun doğum günü zamanı gelmiş, okuldan eve dönmüş işte. Geçmiş odasına, ev hep sessizmiş. Çıt dahi çıkmıyormuş. Odasına geçmiş, yatağın üzerinde otururken anne baba diye bağırmış. Ses gelmemiş, tekrar anne baba diye bağırmış. Sonra böyle karanlıkta belli belirsiz bir tane kafa uzanmış, annesinin kafası. Demiş ki ben sana kimseye adresimizi verme demedim mi? Ama annesinin sesi böyle bir boğuk kalın geliyormuş. Sonra yukarıdan bir kafa daha çıkmış, babasının kafası. Demiş ki bak adresi verdiğin için ne geldi başımıza? İki kafada birden yere düşmüş. Sonra gölgenin içinden koca iri yarı bir adam gelmiş, sakallı ve çocuğu da. Bu hikayeyi çocuk dinlerken demiş ki baba her zaman anlattığın hikayelerden çok korkunç değil ki bu. Baba Ferhat da demiş ki dur daha hikaye bitmedi. Bu koca adam evden tam ayrılırken bir bebek sesi duymuş. Hemen o bebeğin sesine doğru yaklaşmış ve bir oda bulmuş. Odada beşiğin içinde bir tane bebek ağlıyormuş. Sanki olanları hissetmiş gibi. Koca adam ona yaklaşmış ve bebeği kucağına almış. Ardından bebeği kucağına aldığı an içindeki bu tüm o öldürme isteği, içindeki caniliğin bittiğini hissetmiş ve bebeği alıp kendi yetiştirmeye başlamış. Kendi öz çocuğu gibi mutlu mesut yaşamışlar. Sonra çocuk yine babasına demiş ki baba gene korkmuş değil bu. Hem bebeğin adı neymiş demiş. Baba dönmüş demiş ki bebeğin adı Mert'miş. Çocuk da demiş ki benim adım da Mert.